Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kayra diye birisiyle, yani Kayra diye değil, benim kulübümün başkan yardımcısıyla Taret kardeşler olarak bir video açacağız. Hadi isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, 9 dakikalık video olacak. Burada size Nita'yla böyle tabi pini de olur. Yani fark etmez. Arkadaşlar, yani pin böyle taret olanlarla Mr. P olsun, ne bileyim. Uzak karakterlerle arkadaşlar, böyle taret olan karakterlerde çift çift girersiniz ve çok güzel sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben hani penimi 24 rütbe yaptım oradan. Tamam. Bir dakika. Çok güzel. Güzel güzel. Şimdi çarptı bir tane. Tamam. Şimdi o çıkmış adını. Oha. Niye donuyor bu? Adamsın Kayra. Kayra adamsın. Adamların elinden geri aldık resmen. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Kayra çok güzel oynuyor. Evet. Haberiniz olsun, Kayra güzel oynuyor cidden arkadaşlar. Allah Allah, tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oha arkadaşlar, çok kötü donuyor. Tamam, ultimizi doldurduk, hemen şuraya şöyle bir taret koyduk. Arkadaşlar, bir dakika, kapıyı açacağım. Tamam. Arkadaşlar, çok güzel bir şekilde koyduk. Evet, nerede olduğunu görebiliyoruz. Adamsın. Onlar sıkıştı büyük ihtimalle. Şunları geçmesine izin vermeyeceğiz. Böyle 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 yapacağız. Tamam. Oo. Olduk olduk be. Birinciyiz be. Arkadaşlar, 16 enerjiyle çok güzel bir birincilik oldu. Arkadaşlar, cidden çok güzel bir şekilde birinci olduk.
Time to get constructive.
Şöyle hemen adamsın yazalım böyle. Arkadaşlar, bunu attığım gün çekeceğim. Lan. Hı. Bakalım ne yazacak.
Evet, isterseniz hazır verelim arkadaşlar. O gelir şimdi birazdan. Evet arkadaşlar.
That will fix it.
Ay. Ne uyuyor. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel gidiyoruz cidden. Soldan geliyorlar, çaktırmadım demeyin. Şöyle. Arkadaşlar orada iki kez vurdum. Of, ortalık kapıştı. Oh, oh, oh. Arkadaşlar 3 takım. Arkadaşlar orada ne oldu gördünüz? Vay! Arkadaşlar Kayra da mükemmel oynuyor. Ona da teşekkür ederim. Yani konuk olduğu için. Tamam ya, birinciyiz. Arkadaşlar <laughs> iyi kaybettik. Tamam ya, finishim. Finishim. Bitti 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 gitti bitti gitti bitti gitti. Arkadaşlar bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Taretlerle bu kadar basit oyun kazanabilirsiniz.
Where will I put my friend? Time to get constructive.
Arkadaşlar Kayra nedense gel bizim kulübe geliyor çıkıyor. Hani şey böyle hani bazıları gelir böyle hemen çıkar ya. Ama hiç çıkmadı neyse, gidiyor geliyor. Yani kaldı. Bir şey onu tetikliyor ama anlamadım. Yani bunu buraya kadar izliyordur zaten. Niyeyse yorumlara yazabilir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi şöyle ben gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Çok iyi gidiyoruz aslında. Aman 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 aman. Ama tamam. Saklıyorum. Saklamaya çalışacağım da saklayamam. Arkadaşlar saklayamadım. Kusura bakmasın Kayra. Muhteşem bir. Dal dal Kayra, dal Kayra, dal Kayra dal. Oha! Hayatımdaki en iyi maçlardan bir tanesi.